Oo, antenli, antenli mercan. İşte bu hayatımın ilk antenlisi. Of of of. Arkadaşlar merhaba. Yine bir akşam suyundayım. Bu aralar çok bereketsiz geçiyor. Yani inanılmaz balıklar yazıyor, inanılmaz sürüler yazıyor ama bir türlü alamıyoruz. Şu anda yine aşağıda inanılmaz bir sürü var. Yani en azından bir tane balık tutsak da ne sürüsü olduğunu anlasak. Onu merak ediyor insan. Kuzu gibi çünkü. Bakalım. İnşallah bir şeyler yakalarım, size de gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıda bir şeyler yazdı. Hadi bismillah dedik, indirdik. Evet, aldım işte be. İşte aldım. Of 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 of, harikasın be. Oo. Arkadaşlar kırmızı bu. Kırmızı. <laughs> Of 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 of. Çok güzel. Çok güzel kafa atıyor. Tanık oldunuz canlı vuruşu anına da. Kum girdası gibi. İnşallah limitler dahilindedir. Of. Kuzu mu bu ya? Sen nesin arka? Oo, kuzuymuş. Dev kuzu. Arkadaşlar. Of of of. Dev kuzu. Of of of, işte budur be. İşte budur. <laughs> Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. İşte budur be. Bir tane balık vardı. O da inanılmaz bir kuzu çıktı. Süper, süper, süper. İşte akşam suyunun bereketi arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Of. kırk beş gram Psycho Sprat Blue Zebra her zamanki gibi. Biliyorsunuz efsane cikim. <laughs> Oo arkadaşlar rahat beş altı kilosu rahat var. İnşallah size de bir gün böylesi rast gelir. Aa, çılgın çılgın. Genç, gücünü bitirmedi daha.
Hop. İşte arkadaşlar. İşte budur. İşte budur, işte budur. Süper bir balık. Aldım arkadaşlar. Aldım be. İşte budur. İşte budur. Oo, aşağıda çok güzel bir sürü var. Of of. Aldım arkadaşlar. Oo, antenli, antenli mercan. İşte bu hayatımın ilk antenlisi. Of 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 of. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Of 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 of, müthiş bir balık. Oo, aşağısı yıkılıyor. Arkadaşlar harika be. Nasıl oturmuş iğnelere bakın. Of, şunun renklerinin güzelliğine bakın ya. Oo. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Harika bir balık. Of, aşağısı yıkılıyor bu arada. Haydi bismillah.
Nasip et ya Rabbi.
Evet, Mustafa yapıştırdı arkadaşlar balığı. Antalya'dan geldi Alanya'ya nasibini aramaya.
Sanki oldu gibi hocam bu sefer.
İnşallah. Yalnız bu ku- kuzu gibi değil ya.
Kuzu hocam bu.
Kırmızı olabilir bence de.
Kuzu hocam bu bence.
Kuzu böyle basmaz ya. Bakalım. Nasip.
Kırmızıysa daha iyi hocam.
İnşallah, inşallah. Tabii. bir sıfır olsun bizim olsun.
Aynen. Hocam kuzu. Güzel bir kuzu hocam.
Kuzu mu?
Geldi geldi burada.
Dur bekle.
Çıkarmayayım değil mi?
Şey geldi mi?
Burada balık.
Bakayım.
Kuzu hocam kuzu.
Oo, çok güzel. Dur, alıyorum. Şey yapıyorum şimdi.
Allah'ına kurban olsun. Zorluyor hocam.
Evet arkadaşlar.
Sana doğru mu getireyim, arkaya doğru?
Çok güzel bir kuzu aldık.
Buradan mı aldı?
Kaldır. Kaldır.
Evet.
İşte bizim kuzu. Kuzu.
Güzel bir kuzu.
Cikle. Ey maşallah be. Ey maşallah be.
Bu sefer oldu vallahi.
Arkadaşlar. Şöyle gösterelim güzelliği. Oh, Allah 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 Allah. İşte budur. İşte budur.
Ey maşallah.
Kardeşim be, nasıl yedirmişsin? Ciki eğmiş be.
Zekiymiş.
Of of arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın. Alsana balığı Mustafa. Şu cikten bir bakalım.
İnanılmaz.
Arkadaşlar şu cikin <laughs> Needle jig'in geldiği hale bakın.
Haline bak.
Bir yemiş. Üf üf üf. Dikkat et eline şey olmasın. Jig'in üçlüyü arkadan ambarlamış. Böyle bir eğiklik var. Jig'de görüyorsunuz şu anda. Matrix gibi yapmış yani. Allah.
Aman aman.
Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakın. Mustafa bu boy ilk kuzu mu?
İlk hocam ilk.
Maşallah kardeşim, tebrik ederim, nasibinle geldin.
Vallahi nasip oldu.
Harikasın.
Eyvallah hocam. Sağ olasın.
Burada Egetek'ten Mesut Bey'e de teşekkür etmek lazım. Bu noktayı bize o söyledi.
Aynen, aynen.
İyi kuzu yapar burası dedi. Dakika bir.
Gol bir.
Gol bir. Hadi bize rast gelsin.